Bazı küçük ayrıntılar benim çok hoşuma gidiyor. Aslında basit ama hayatı kolaylaştıran, güzelleştiren şeyler oluyor. Sponsor değil bana. Ford Transit kamyonetin içerisindeyiz. Tabii ticari araçlar içinde uzun zamanlar geçiriliyor. Bir takım ihtiyaçlarınız da hasıl oluyor. Burası aracın konsolu. Ama buna güzel bir fonksiyon verilmiş. Şurası bakın kapalı bir göz değil mi? Hem dışarıdan gözükmüyor hem de güneşi direkt göstermiyor. Bir şey koyduğunuzda güzel. Ama bunu kaldırıyorsunuz şu şekilde. İki tane bardak koyma yeri olan bir şeyler atıştırma, yemek yeme yeri olarak da sehpası, masası olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Bu yönden güzel bir tasarım. Yine bakın burada da ticari araçlarda mühimdir. Mümkün olduğunca çok eşya koyma gözü buralarda, hatta direksiyonun üstünde bile var. Evet, hayatı kolaylaştıran güzel küçük ayrıntılar.